Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yedek hesabımı mahveden kişiyi, kişiden intikam alacağım arkadaşlar. Bu part e, ikiden oluşmakta. Yani iki part olacak arkadaşlar. E, hadi o zaman uzatmadan videoma geçelim arkadaşlar. E, bütün ayrıntılarıyla size göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin o yüzden. E, aslında ben... Neyse boş verin arkadaşlar. Kiraz gider misin? Lütfen Kirazcığım. Arkadaşlar bu arada yeni sesim nasıl? Beğendiniz mi? Bilmiyorum ama. Neyse arkadaşlar böyle kır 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 kır. Arkadaşlar bu arada benim elmasım dö- Ay dörttü arkadaşlar. Ben altıya çıkarttım da. Niye bir şey değişmedi? Ya Kiraz gider misin? Gözünü seveyim Kiraz ya git Allah aşkına ya bir git. Arkadaşlar e, Kiraz git lütfen benden çalma. Kiraz benden çalma. Arkadaşlar bu, bu arada ya bir git ama. E, arkadaşlar şimdi bu arada kafamdaki sandalye yakıyor. <laughs> Arkadaşlar hmm, hemen aha burada var burada var burada var vur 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 vur. Arkadaşlar bu arada on dakikalık video olacak gerçekten de. on dakikalık video olacak. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Hemen. Allah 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 Allah. Arkadaşlar yani ben şu an elmas hilesi yapıyorum arkadaşlar, anlamayanlar için. Ya bir git işine. <laughs> Arkadaşlar e, eğer zaten olmazsa e, şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha hilem vardı, onu yapacağım. Ama çok zor yapmak ya. Gerçekten çok zor yani. Evet arkadaşlar şimdi yapmaya çalışıyorum. Gerçekten de yapmaya çalışıyorum ama olmuyor maalesef ki. Hadi ya. Of. Allah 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 Allah. Arkadaşlar olmuyor nedense. Neyse arkadaşlar birazcık daha deneyip e, öyle yapacağım arkadaşlar. E, bu arada dışarıda düğün yapıyorlar, kusuruma bakmayın. O yüzden bu kadar çok bağırmam gerekiyor. Merhaba tavşik. Kusura bakma da ben senin yuvanı birazcık yıkacağım. Hemen gidiyorum tavşik. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar olmadığı için ben diğer hilemi yapacağım arkadaşlar. Tavşiğin de boşa yuvasının içine ettik arkadaşlar. Neyse hemen koş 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 arabama gaz. Koş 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 arabama gaz. Arkadaşlar ya çok zorlanacağım gibime geliyor yani, ne bileyim öylesine geliyor bana. Evet yapalım da yapalım. Ay Ay aşkın olayım çalıyor dışarıda ya. Allah'ım ya Rabbim yeter be, durmadan şarkı çıkarıyorlar. Bu ne ya, yeter ya. Erik dalı bitti, aşkın olayım başladı, yeter mi? Allah Allah, gümbür gümbür bağırıyorlar arkadaşlar. Ee, ay, ay sesini bir de utanmadan açıyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. O yüzden yüksek sesle konuşmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ya sizin size sesim gelmezse diye. Ha, kıstılar, Allah'ıma şükürler olsun ya. Sonuna kadar açmışlar resmen sesini yani. Neyse arkadaşlar. Ay, ay bu hangi şarkı lan? Bu hangi şarkı lan? Aman lan bari damat alayı açsaydınız. Damat alayı bir milyon kat daha iyi gerçekten. Neyse arkadaşlar. Çekirgem. Aa, bu şarkıyı ben çok seviyorum. Hopla yürek çekirgem, zıpla yürek çekirgem. Ya bir çalsaydınız ya, hep güzel şarkıları durduruyorlar ya, yeter be. Bari o çekirgem şarkısı dursaydı be. Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar, boş verin siz. Bu arada on beş olmuş şeftaliler. Ee, bakmaya bakmaya e, on beş olmuş. Arkadaşlar e, altmış dört saniyem kaldı. Şaka gibi. Gerçekten de e, ay çok az saniyem kaldı. Çok az. Erik dalının günüdür, aman ayısına gelmesinler oynasın, eller yapılsın havalar. Arkadaşlar bu arada yeni sesim nasıl, yorumlara yazın. Ee, ay yetişiyorum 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 yetişiyorum. Ay ter döktüm ya, ter döktüm yani. Bunu yapana kadar. Siktir, er kızı siktir, aman ayısına gelmez. Ay gelmez. Eller oynasın, eller yapın oynasın eller. Aman oynasınlar, oynasınlar, oynasın, eller yapın oynasın eller. Arkadaşlar ben burada video çekeceğime şarkı söyleyeceğim. Kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar biliyor musunuz, tam şarkıyı söylerken durduruyorlar. Herhalde müziğini daha çok seviyorlar şarkının. Eller oynasın, eller yapılsın, eller. Naziktir, el kızı naziktir. Arkadaşlar ya şu şarkı söylemekten şey oldum. Neyse hemen şimdi arkadaşlar ya bir rainbow çekelim arkadaşlar ya bir reddedeyim ben de bari bir. Ay üf, kabul edeyim aman. Ay karpuz karpuz. Arkadaşlar galiba ben yetişemeyeceğim ya bu sefer. Galiba. Gerçekten yetişemeyeceğim. Neyse koş koş koş. Aa Özgüç T V. Koş koş. Amanım koş. I say no. Neyse neyse. Koş koş. Hemen koş. Koş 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 koş. Ah, arkadaşlar çok az saniyem kaldı. Koş ya, ben yetişemeyeceğim ya. Yok yok yetişemeyeceğim. Yok yetişemeyeceğim. Zaten arkadaşlar yetişemezsem de şey yapacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşımın ne yaptığını göstereceğim yedek hesabıma. Yani evet. Ay yetişemeyeceğim ya. Yok yok yetişemeyeceğim ben. Yok arkadaşlar. Yok yetişemeyeceğim ben. Yok yetişemeyeceğim ya. Yetişemeyeceğim ben. Kesin yani. Yani gerçekten yetişemeyeceğim bence. Çünkü çok az saniyem kaldı. Çok az saniye. Arkadaşlar kazanamayacağım. Dur. Kazanamayacağım için durdum arkadaşlar. Kazanamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşımın hesabıma neler yaptığını göstereceğim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. İsmimi şöyle yaptı arkadaşlar.
Durun. Şöyle göstereyim. Durun arkadaşlar. Doğru düzgün de evim yok ki. Hemen böyle göstereyim arkadaşlar. Hatta elmasımı da göstereyim hemen. Durun. Elmasımla altınıma hemen bir bakın arkadaşlar. Bakın. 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 Yazık değil mi benim yedek hesabıma? Yazık değil mi benim yedek hesabıma? Benim, ben onun elmasını bile harcamadım. O harcadı ya. Yazıklar olsun Merkür. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.